Kasık fıtığı olup ameliyat gereken birçok insan ameliyatı açık mı kapalı mı olması konusunda kararsız kalıyor. Bunun sebebi aslında açık ve kapalı ameliyat arasında çok büyük fark olmaması. Biz de birçok insanda açık da yapıyoruz, kapalı da yapıyoruz. Şimdi karın içerisindeki ameliyatların birçoğunu kapalı olarak öneriyoruz. Çünkü safra kesesi ameliyatlarında, dalak ameliyatlarında, bağırsak ameliyatlarında, birçok mide ameliyatında kapalı yöntemin açık yönteme göre birçok avantajı var. Ama kasık fıtığında bu avantajlar arada çok büyük fark yok. Kapalı ameliyattan sonra ağrılar biraz daha az oluyor. Yamayı içeriden koyduğumuz için biraz daha tekrarlama riski daha az oluyor kapalı ameliyatta. Ama arada çok büyük fark yok dediğim gibi. Açık ameliyatın da kendine göre bir ekstrası var. O da genel anesteziyle olmak zorunda değil açık ameliyat. Dolayısıyla işte yaşlı hastalar, anestezinin riskli olduğu hastalarda belden uyuşturulabilecekse biz açık ameliyatı daha çok öneriyoruz. Ama genç hasta ve ekstra bir sıkıntısı yoksa kapalı ameliyat önerilebilir.